Я должен переспать. Я пересплю, потом посмотрю и отвечу на ваш вопрос. Сейчас не могу ответить.
Ես պետք է քնեմ, զարթնեմ եւ հետո նոր միայն կկարողանամ պատասխանել ձեր հարցին։ Առայժմ այդ հարցի պատասխանը չունեմ։
Sorunuza dakik bir cevap verebilmem için biraz uyumam lazım. Uyuduktan sonra da tekrar bakacağım oyuna. Ancak o zaman derin bir şey söyleyebilirim bu konuyla ilgili.
Да, очень понравилась атмосфера на стадионе. Откровенно говоря, мне очень, не знаю даже, как сказать, мне неудобно, что проиграли. Не знаю, что сказать. Атмосфера великолепная. Наверное, вы извините за это поражение. Прошу прощения у болельщиков. Всегда виноват во всем главный тренер. Такая профессия у меня.
Atmosfer gerçekten mükemmeldi. Sadece kusura bakmayın, ilk şeyimiz olduk. Kaybettik maalesef. Ama gerçekten atmosferden çok, çok, çok duygulanmıştı. Siz hakemlerin kararlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Biz gördük sahada siz gayet emosyonel ve duygulu davranıyordunuz, heyecanlıydınız. Bu sorusuna cevaben şöyle geldi. Ben kişisel özelliklerimden biridir duygulu olmak, heyecanlı olmak. Onun için böyle hareketler yapıyordum. Hakemlerin kim olduğunu bilmiyordum bile. İspanyol olduklarını biliyordum.
Mateo Lahoz.
Mateo Lahoz gelmemiş. Ona şükrediyorum. Şöyle, oyunda sizce neyi durumu değiştirdi ve acaba ilerideki o maçlarda neyi değiştireceksiniz? Buna cevaben şu geldi. Teknik direktör özellikle tecrübenin ne kadar önemli olduğunu vurguladı. Bazı sakatlıklar var, onları düşünmemiz lazım. Aynı zamanda 3 kişi gidecek, sadece bu maça katılacaklardı onlar. Gençlere özellikle konsantre edeceğiz ve ben o takımda da görüştüğümde dedim ki birbirimizi güvenmemiz lazım. Güvendiğimiz takdirde her şey güzel olacak. Tabii ilerideki maç Kıbrıs'la olur. Ona hazırlanacağız. Ve benim de bu tecrübeyi analiz edip öyle kararlar almam gerekecek. Ve en sonunda da şöyle bir şaka yaptı. Bavul hazır. Yani her zaman da istifa verebiliriz ama tecrübeden kazanıp ilerideki maçlara hazırlanacağız.